Arkadaşlar selam. Mining rigimi sattım. Bu videoda kısaca mining rigimi neden sattığımdan ve ileride ne yapacağımdan bahsedeceğim. HiveOS ekranından da gördüğünüz üzere hiçbir ekran kartım kalmadı. Tamamen boş. 2 gün önce bütün her şeyimi sattım. Toplam 6 tane ekran kartım vardı ve 248 MH'a sahiptim. Önceden atmış olduğum Mining Rig son durum adlı videomdan eski sattığım sistemimi inceleyebilirsiniz. Ben mining rigimi yaklaşık 90.000 Türk Lirasına sattım fakat ben bu sisteme 8 aylık bu süreçte toplamda 30-35 bin lira harcadım ve bu parayı 90 bin liralık bir hale getirdim. Peki şu an bu parayı ne yaptım? İleride ne yapacağım? Kısaca size bahsedeyim, neden sattığımdan da bahsedeceğim. Hadi videoya geçelim. Öncelikle mining rigimi neden sattığımdan bahsedeyim kısaca arkadaşlar. Karşınızda Ethereum ağ zorluğu grafiği var. Bu grafik arttıkça kazılan Ethereum oranı azalıyor. Ethereum'un değeri kazılan orana oranla fazla artmazsa gelirimiz düşüyor arkadaşlar. Şu an karşımdaki tablo 6 aylık bir tablo. Şu şekilde gördüğünüz üzere 6 ayda neredeyse zorluk seviyesi 2 katına çıkmış. 6 ay zorluk seviyesinin 2 katına çıkması için bence çok kısa bir süreç. Eğer bu şekilde devam ederse Ethereum gelirlerinin çok düşeceğini düşündüm. Bu yüzden bu riske girmek istemedim arkadaşlar. Ben 8 aydır bu işin içindeyim fakat şu an içimde kötü bir hissiyat oluştuğu için bu tablodan dolayı Ethereum rigimi satıp bu maceradan ayrılmak istedim. Ben dediğim gibi rigimi 90 bin liraya sattım. Yine yüksek bir fiyata sattığımı düşünüyorum gelirlere oranla. Çünkü dolar çok arttığı için Ethereum kazım zorluğu artsa bile gelirler hala yüksek gözüktüğü için Türkiye'de dolar kurundan dolayı kart fiyatları yine yüksek fiyattan satılmaya devam ediyor. Belki ileride zorluğa oranla gelirler çok daha yüksek olur. Kartlar daha fazla para edebilir, pişman olabilirim ama benim içimde tam tersi yönde bir hissiyat olduğu için rigimi satmak istedim. Şunu diyor olabilirsiniz, eğer Ethereum gelirleri çok düşerse başka coin kazabiliriz diye düşünüyor olabilirsiniz. Fakat piyasadaki milyonlarca kart altcoin kazmaya çalışacağı için o coinlerin getirileri de çok düşecektir diye ben düşünüyorum. Bu benim şahsi görüşüm. Bundan dolayı o işlere hiç girmek bile istemedim. Rigimi satayım, benim için bu kadar dedim ve kafam gerçekten rahatladı. Çünkü sürekli bunları düşünüyordum şu son zamanlarda. Ethereum ağ zorluk grafiğinin hızlıca yükselmesinden dolayı. Umarım ileride tam tersi olur, gelirler yükselir. Ben çünkü bu işin içinde olan insanlar için iyisini düşünüyorum. O şekilde. Şimdi dediğim gibi rigimi 90 bin liraya sattım yaklaşık arkadaşlar. Bu paranın bir kısmıyla borçlarımın bir kısmını ve almak istediğim ihtiyaçlarımı aldım. Borçlarımın da bir kısmını ödedim, özür dilerim. Şu anda Ethereum 4061 dolar arkadaşlar. Ben rigimi sattığım zaman Ethereum, yani 2 gün önce Ethereum 3800 dolardı. Dolar kuru da 14 liraydı. Şu anda dolar kuru 15.43 lira. Ethereum ise 4062 dolar seviyesinde.
Dediğim gibi bu paranın bir kısmını ihtiyaçlarım için ve borçlarım için harcadım. Elimde 76.000 Türk Lirası gibi bir rakam kaldı. Bu 76.000 Türk Lirasını da tam 2 gün önce bu vakitlerde Ethereum 3800 dolarken, şuradan göstereyim. Ethereum 3800 dolarken 14 Türk Lirası da 1 dolara eşitken arkadaşlar gittim Ethereum satın aldım. 76.000 lira harcadım. Yani 76.000 liralık bir Ethereum satın aldım. Şu anda elimdeki para şöyle göstereyim. 86.400 liraya ulaşmış. 2 gün içerisinde 10.400 liralık bir kar elde ettim. Buna tam olarak kar diyemiyorum çünkü dolar kuru 14'ten 15.5'a çıktı yaklaşık olarak. Şuradan kontrol edelim. Aynı şekilde bizim alım gücümüz de azalıyor. Bundan dolayı tam olarak 10,5 milyar kazandım diyemem. Ama Ethereum 3800'den 4063'e çıktığı için her türlü bir kar elde etmiş bulunmaktayım. İyi ki Ethereum'a yatırım yapmışım diyorum. FED kararı falan da kripto para için olumlu sonuçlandı. Faiz arttırımı yapılmadı. Bu yüzden kriptoların değeri arttı genel olarak. Bu şekilde yatırdığım para zaten neredeyse mining rigimi sattığım paraya eşit oldu ve o borçlarımı ödediğim, ihtiyaçlarımı aldığım para cebime kalmış oldu arkadaşlar. Bu yatırımım eğer bir gün 110 bin lira, 120 bin lira civarına ulaşırsa, yani ben şuradaki Ethereum'u çekmeyeceğim arkadaşlar. Şuradan görüyorsunuz. Bu benim 76 bin Türk lirasına satın aldığım Ethereum miktarı. Ben bu parayı çekmeyeceğim. Eğer bu para 110 bin, 120 bin lira seviyesine ulaşırsa 20 bin lira kadar bir borcum var, onu kapatacağım. Araba alacağım. Birkaç ihtiyacım daha var, onları alacağım. Kalan parayla yine aynı şekilde kriptoya yatırım yapmayı düşünüyorum. Belki ileride mining'e de girebilirim ama her şeyin biraz daha netleşmesi lazım. Benim için dediğim gibi şu anda bu Ethereum'u elimde tutacağım. Yani miningcilikten biraz da trader'la geçmiş oldum. İlk defa Ethereum'a bu kadar para yatırdım ya da herhangi bir coin'e. Umarım her şey lehime sonuçlanır da ben de yaptığım yatırım sayesinde para kazanırım. 2 günde dediğim gibi 10 bin lira civarı bir para kazandım. 76 bin yatırdım. Şu an 86 bini geçmiş bulunmakta. Yatırdığım paranın değeri oradan bir 10 bin lira geldi. O şekilde arkadaşlar bu videoda kısaca mining rigimi sattığımdan bahsetmek istedim. Çünkü ben mining rig son durum videosunu paylaştığım zaman biraz kendimi sorumlu hissettim videoyu izleyenlere karşı. Hani ileride bir şey olursa güncelleyip tekrar video atacağım dediğim için bu videoda kısaca neden sattığımdan ve sattığım parayla ne yaptığımdan bahsettim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.